Öykü hazır mısın? Evet. Tamam o zaman. 1, 2, 3, başla! Evet ben kazanacağım. Ben daha çok yaptım. Ve kazandım. Öykü kazandım. Ama ben öndeydim. Sen önümü geçtin. Bu sayılmaz. Hadi bir daha yapacağım. Öykü ben kazandım. Dondurmalar senden. Hayır, mızıkçılık yaptım. Bir daha oynayacağım. Üf tamam ama kazanırsam dondurmalar senden bu sefer. Tamam. Hadi. Döneyim. Tamamdır. 1, 2, 3, başla! Kazandım! Evet Öykü, dondurmalar senden. Tamam, kaybettim. Dondurmalar benden. Hadi gidelim. Tamam o zaman.
Dondurmam kaymak, dondurmam kaymak. Renkli dondurmalarım var. Kimse yok mu ya? Oo.
Öykü sen hangi renk dondurmalardan yiyeceksin? Ben oraya gidince seçerim. Ben ne yiyeyim biliyor musun sence? Mavi ile pembe renkte bir dondurma yiyeceğim ben de varsa. Tamam. Geldik zaten bak.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanışalım, ismin ne?
Masal.
Sen?
Öykü. Biz renkli dondurmalardan almaya gelmiştik. Evet.
Aa, öyle mi? Tamam. O zaman renklerimden seçin önce, olur mu?
Olur.
Önce kim seçecek?
Ben.
Oo, taş kağıt makas hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Oo, tamam, hadi sen seçiyorsun.
Kestim. 5 tane mi?
Evet, hadi bakalım.
1 sarı.
Sarı,
2 yeşil.
yeşil,
3 mavi.
mavi.
Ay, yere düştü. 4 turuncu.
Bakma ufaklık, bakma.
Tamam. Karıştırayım şöyle. Hangi renk? Ve bir daha turuncu çıktı.
Turuncu. Sıra sende Öykücüm. Hadi seç bakalım.
Pembe.
Pembe.
Turuncu.
Turuncu.
Bir daha turuncu.
Bir tane turuncu.
<laughs> Ve yeşil.
Son bir tane.
Bu 1, 2, 3. 3. 4.
Bak 5 tane oldu. 2 tane turuncu seçtin çünkü.
Evet.
Şimdi size dondurmalarınızı hazırlayayım, tamam mı kızlar?
Tamam.
Burada bekleyin beni. Haydi bakalım dondurmalarınız hazırlansın. Kızlar verin bakalım şekerlerinizi.
Bunlar benim.
Tamam. Sen de ver bakalım.
Bunlar da benim.
Tamam. Şimdi dondurmanızı hazırlıyorum. Bekleyin.
Tamam. Öykü gel, dondurmalarımız yapılana kadar biz de şurada kaydıraktan kayalım. Tamam. Bana kayarım. Yuhuu! Hadi Öykü sıra sende. Tamam.
Kızlar dondurmanız hazır.
Oley! Geliyoruz.
Kızlar hadi ön tarafa gelin. Oradan vereyim dondurmanızı.
Tamam.
Dondurmalar geliyor kızlar. Oo. Nasıl buldunuz?
Bu ne bu kadar kocaman dondurma?
Evet, sizin beğendiğiniz renklerden yaptım hepsini.
Ama burada bir tane var.
Olması gerektiğinden daha büyük bir dondurma. İkiniz birlikte yiyin onu.
İyi tamam o zaman.
Hadi afiyet olsun kızlar.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Hadi gel o zaman Öykü, artık ikimiz yiyeceğiz. Tamam.